Selam arkadaşlar, bugün online'a yeni gelen haritadaki en güzel saklanma yerlerini gösterecek, bilenler bilir. İlk yerimiz mutfakta, oradaki yere girmek için soda veya hamburger olmak gerekiyor, ben soda olacağım. Burası hiçbir hile yok. Zaten Hangar iki map'ini biliyorsunuzdur, orası da yeni geldiğinde orada da vardı ama düzeltmişler, buradakini de düzeltirler diye düşünüyorum. Oyuna yeni gelen maplerde genelde böyle oluyor ama düzeltiliyor. Kimse sizi vuramıyor fakat atmayın, kafanızın üstünde koyduğunuz çıktığı için sizi kolayca bulurlar, örnek göstereceğim. Kolayca öldürdü yani, koymayın. Şimdi de tuvalet var, orası görmemek biraz nadir ama bazıları göremiyor, mesela oyuna yeni başlayanlar. Ben şu an insan olduğum için o çiçek olarak göstereceğim, bunun için başka telefondaysa girdim, ha ha ha. Şu çiçeği ben oynuyorum şu an. Gene görmemeleri için hamburger veya soda gibi şeyler olun. Şu an soda olmaya çalışıyor. Geliyorum. İşte burası. Canlandırma yapalım. Tabi şarkı söylüyordu, şarkısız versiyonda nasıl oluyor, yine bir canlandırma yapalım. Tabi görülüyor ama bazıları göremiyor, o da biraz nadir, bu olayı yaşadım kaç kez. Şimdikinde burası. Çiçek olunca fark etmiyorlar zaten, oyunda fazla tuvalete bakan olmadığı için. Telefonun şarjı bitti karşıdakinin. Az sonra oyundan çıkar otomatik. Neyse, bu video bu kadardı, bir daha videoda görüşürüz.